Vay, çok da güzel ya. Ay senin ben yerim ben. Bizim en güzel silahımız bu evlat.
Şöyle bana bak.
İstanbul'dan geldim. Ben leyleklerle ilgileniyorum aslında. 1958'de aslında Bafralıyım. Sürmeli köyünden. 58'de gelmiştim buraya. Bugün yine burada çok güzel Türkiye'nin en iyi leylek popülasyonu var. En zengin leylek popülasyonu var. Hem onu hem Kızılırmak Kuş Cenneti'ndeki türleri görmek için arkadaşımla beraber geldik. Bugün alanı gezeceğiz. Çok zengin gerçekten. Çok yerini gezdim Türkiye'nin. Sulak alanlarını, kuşların olduğu coğrafyaları. Buranın eski halini biliyorum.
Eski halinde kalan bile bugün bize yetiyor. Güzel bir yer. Umarım kıymetini biliriz. Samsun Belediyesi ya da valiliği hangisi bilmiyorum. Koruma altına almış. Çok güzel bu. Hayvanların rahat etmesi yönünde. Burada turnalar ürüyor, kurnalar ürüyor. Aslında onların koruma altına alınmasını çok istiyoruz. Umarım onu başarırız. Bu ayrı bir şey. Başka yerde hiç görmediğim bir şey. İlk defa görüyorum gerçekten. <laughs> İnekler otluyorlar orada. Bayıldık. Dün akşam gördüm zaten, o kadar kalabalık vardı ki kadrini kıymetini biliyoruz anladığım kadarıyla. Bir taraf deniz, bir taraf göl, bir taraf orman, sulak alan. Hakikaten zenginlik yönünden, hayatın kaynağı anlamında her şey var burada. Öyle söyleyebilirim.
Yıllardır Kızılırmak Deltası'na fotoğraf çekmekteyim. Ve yılın bu zamanlarında buradaki bu nilüferleşme olayına hayranım. Her yıl gelirim, birçok dostumuzu da çağırırım burayı görsünler diye. Bu yaklaşık 1000 yıllık bir fauna, 1000 yıllık bir florya, subasar ormanları dediğimiz birçok canlıya da ev sahibi yapılan bir doğal nimet diyelim bizlere. Gece baykuşlar çok olur burada. Gündüz de bu nilüferleşme insanlara görsel şölenin yanında birçok canlının yaşamasından da bir besin zincirine ve sulak olan olması nedeniyle de bitkiler için de çok önemlidir. Bizim hayran olduğumuz bir zaman, çok güzel fotoğraflar çektiğimiz bir zaman, Türkiye'de İğneada'da olduğunu biliyorum, Karacabey Longozu'nun olduğunu biliyorum, bir de Kızılırmak Deltası'nın olduğunu biliyorum. Fakat bazı yerlerde bu nilüferleşme kurudu. Bunun sonuçlarına bakmak gerekir diye düşünüyorum. Sebebini bilince önlemini alırsak oralarda yine yılın bu mevsimlerine görsel şölene yol açacaktır. Çok çok sevdiğimiz bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz. Doğanın korunmasından yanayız.
İstanbul'dan geldim. Çok duymuştum. Ben fotoğraflarını çok görmüştüm. Çok merak ediyordum. Galeri Subasar Ormanı. Çok da eski bildiğim kadarıyla. Nadir yerlerden biri. Bayıldım. Çok güzel.
Özellikle papatyalar açmış.
Papatyalar açmış. Çok güzel. İnsan böyle suyun, bataklığın içinde bu kadar güzel çiçekler olacağını hiç düşünmüyor açıkçası. Leylekler de var. Bir sürü leylek gördük. Mandalar yok. Onlar henüz çıkmamış herhalde. Çok güzel.
Ankara'dan geldim. Böyle bir güzellik görmedim. Çok bahsediyordu arkadaşlarım. Onların sayesinde buraya kadar geldik. Müthiş güzel bir yer. Gerçekten cennet denilebilir.